Herkese merhaba arkadaşlar, ben Olcan. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 3'ün ilk bölümünü çekiyoruz. Bu arada Osman'la bir karar aldık. Artık Pilavlı TV'de ben de varım arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Neyse, çok fazla uzatmadan oyunumuza başlamak istiyorum. Şöyle sesi ayarlayayım. New game dedik. Evet. Şimdi oyundaki amaç arkadaşlar, bir iş yerine giriyoruz. Burada bize gece 12'den sabah 6'ya kadar dayanmak. İşte birinci gece, ikinci gece, beşinci gece kadar, beşinci geceye kadar böyle gidiyor.
Hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time.
Umarım oyun sesleri fazla gelmez.
We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now.
Şimdi şunu buraya alayım.
So let me just update you real quick, then you can get to work.
Böyle kameralar var arkadaşlar. Biz buradan işte oyundaki canavarların yerlerini tespit etmeye çalışıyoruz.
Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire.
Şurada işte havalandırma boruları var. Oralara falan bakıyoruz.
When the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you, then past you and out the exit.
Ya, oyunda bir karakter öldürüyor. Freddy. O da öldüren karakter Freddy. Yani diğerleri korkutuyor işte, sistemleri falan bozuyor.
Yeah, you've officially become part of the attraction. You'll be starring as a security guard.
Ben ilk geceyi bitireceğim, sonra ikinci geceyi diğer videoya bırakacağım.
So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
Umarım video sesi çok gelmez. Bakalım şimdi neredeler. 1'de yok.
It'll make it feel really authentic, I think.
2'de de yok. Evet, şunlar şey değil abi.
Now let me tell you about what's new.
Onlar karakter değil.
We found another set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic.
4. 4 temiz. 5, 6,
Then again, it might just be another crappy cosplay.
7,
And we found a desk fan, very old school, metal though.
8 de temiz.
So watch the fingers.
9.
<laughs> Right now the place is basically just, you know, flashing lights and spooky props.
Bu da temiz. Şurada.
I honestly thought we'd have more by now.
Burada.
If we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry suit and make you walk around saying, boo.
Yok, o değilmiş ya. Boşu boşuna ses yaptım. Aynen. Şimdi bir kanalizasyon borularına bakalım.
<laughs> But, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now.
Temiz. Bize en yakın olan yeri kapayım da ben.
Some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or something like that.
Tamam, şimdi burayı kapadık biz. Allah belanızı ya. Keşke şurayı kapayabilseydik ya.
So we're going to take a peek and see what we can find.
Neyse. Oyunun ilk aşamalarında yaratıklar saldırmıyor.
For now, just get comfortable with the new setup.
Zaten gece hızlıca geçiyor.
You can check the security cameras over to your right with the click of that blue button.
Yani hiçbir action olmuyor. Daha sonralarda şey oluyor.
You can toggle between the hall cams and the vent cams.
İşte gece 2'den action başlıyor.
Then over to your far left, you can flip up your maintenance panel.
Yaratıklar gelmeye başlıyor. Sistemler bozuluyor.
You know, use this to reboot any systems that may go offline.
Oyun bu şekilde arkadaşlar. Yani çok üst düzey bir korku oyunu olduğunu söyleyemem ama sürükleyici.
<laughs> In trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit.
Grafikleri de o kadar iyi değil ama olsun yani sonuçta bir oyun bu.
<laughs> Some of this equipment is barely functional. Yeah, I wasn't joking about the fire.
Android'de var, iOS'ta var.
That's a real risk.
Ya iOS'ta var mı bilmiyorum. Bir de PC'de var.
The most important thing you want to watch for is the ventilation.
Şu şekilde oluyor.
Look, this place will give you the spooks, man.
Şimdi bu kapıdan ara sıra geliyorlar.
And if you let that ventilation go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man.
Bakın şurada kanalizasyon şeyi var. Havalandırmaları var.
Keep that air flowing.
Oradan giriyorlar. O yüzden buraları çok sık kontrol etmek lazım.
Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Ayrıca şuralarda aynı.
Kaçıncı saat 5. 1 saat kaldı. Bakayım 3 dakika. Ben daha çekeyim. İkinci geceyi de çekmeye çalışayım. İkinci gecede ölürsem bırakırım. Yani çünkü bu çok çabuk bitti. İlk gece hemen bitiyor abi. Heh, evet. Gördüğünüz gibi saat 6 oldu, kazandık. İlk gece bu şekilde bitmiş oldu. Birazdan ikinci gece başlayacak. Şimdi sistemler falan bozulacak. Böyle basit oyunlar. İşte nedense adamlar sonları böyle yapmışlar. Sebebini ben de bilmiyorum. Gerçekten. Gidiyoruz böyle işte saçma sapan. Çıkış. Piksel tarzında yapmışlar. Bu arada oyun telefon kasmıyor ya. Oyun içeriği bu şekilde. Evet. İkinci gece başladı. Sen bir sus ya. Şöyle bakalım bir etrafa. Temiz şimdi. Buralara bakalım. Kamera 1 temiz. 2 temiz. 3 temiz. 4 temiz. 5 6 7 8. Aha. Gitti. Nereye gitti? Eyvah. Şuraya bir ses yapalım da. Korktum lan. Gördünüz mü? İlk gecede hiç heyecan yoktu. İkinci gecede yavaştan karakterler gelmeye başladı. Böyle. Nereye gitti ki o? İşte biz Freddy'yi görmeyelim yeter ya. O direkt gebertiyor ve şu an bana çok yakınlar. Seslerini duyuyorum. Kanalizasyona bakalım. Temiz. Tamam. Havalandırmalar temiz. Kanalizasyon diyorum ya. Neredesin? Evet, gördüğünüz sistem böyle hata veriyor. Ve gecelerde yavaş gidiyor yani. Öyle hızlı değil. Sistem neresi lan burası? Aha, tamam. Kafam döndü bir an. Tamam. Ha, o duvarda asılı olanlar şey değil. Karakter değil. Öylesine oyuna eklemiş adamlar.
Şurada mı? Yok. Nerede bu ya? Neyse, gelmemesi bizim için daha iyi. Evet, havalandırma. Havalandırmalar gitti. Sistemleri tamir ediyoruz şu anda. Ha. 2, 4, 5, 6. Hızlı hızlı bakmak istiyorum çünkü kamerada çok kalınca arkadaşlar geliyorlar yani harbiden. Saat kaç? Daha 2. Saat 3'ten sonra işte oyun harbiden oyun oluyor. 1. Tamam ya, birinci geceyi bitirdik. Ben şimdi şey yapacağım. Oo. Oo. O ne adı kız? Uf. Çok bağırıyorum be Hafız. Kamera hata verdi bu sefer de ya. Aha bakın 3 oldu. Tamam. Şimdi olaya bakın siz. Ha. Gitti. Allah belanı versin seni. Sanal maymun. Göremiyorum. Ha. Ha. Havalandırma. Hava. Hava ver. Hava. Hadi. Hadi. Tamam. Gece 3'ten sonra oyun harbi değişiyor. <laughs> Öyle diyeyim. Bayağı zor oluyor. 9, 10. Kapadık. Bazen şurada doluyorlar da o yüzden bakıyorum. Bir temiz. Şu uzaklara bir yerlere bir ses yapalım da. Ulan evde tek başıma oyun çekiyorum, korku oyunu ya. Olacak iş değil. Ne oluyor lan? İçime kötü şeyler doğdu bak. Tırsıyorum. Havalandırmalara da bakalım da. Ne olur ne olmaz. Burayı da kapatalım. Yine sistemler hata verdi bak. Eyvah abi, Freddy gelmesin. Çünkü hep öyle oluyor. Seri seri bakıyorum. Temiz. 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 Değil Freddy. Freddy oradaydı.
Tamam. Gitmiş. Abi oyunda Allah. Oyunda Freddy'den korkmamız gerekiyor yani, öyle diyeyim. Hadi abi saat 5. Bir gece dayan. Bir saat dayan. Bir saat. Havalandırmalar. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk. Abi ne olur bir saat dayan. Ne olur. Çok yakın şu an bana abi ya. Oyunun müziklerinden anlıyorum şu an bana yakınlığını. Havalandırmada mı? Hayır. Ya iyi de saklanıyorlar. Onları bulmak lazım. Uf, çok gerildim. Ne oluyor? Oh. Oh, çok şükür. Çok şükür be. Tamam. İkinci geceyi de atlattık. Oyunun içeriği bu şekilde yani. Oyunda hiçbir kasma yok şu anda. Yine bir piksel. Boş. Bunlar da psikopat mı nedir arkadaş? Atlıyoruz mu aşağı? <laughs> Oyuna bakar mısın ya, bu nedir? Oley. Oy. Üçüncü gece. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu burada bitirmek istiyorum. Üçüncü geceye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşürüz.